Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır denilmiş. Edebi yapıtlarla ilgili, edebi metinlerle ilgili ve yazarlarla ilgili bilgi aktarılmış metin içerisinde numaralı cümlelerde. beş numaralı cümleye geldiğimizde edebiyatçı insan malzemesini sınırlı bir biçimde kullanırken denilmiş. Şimdi edebiyatçının bu anlamda herhangi bir sınırı yoktur. E, bu anlamda kurgusal bir metin sunduğu için yaşanmış olma ihtimali de söz konusu olmayabilir anlatımının içerisinde. Bu yüzden hayal gücüyle sınırlıdır diyebiliriz en fazla. Bunun dışında malzeme, insan malzemesini sınırlı biçimde kullanmaz, asla bunun ucu bucağı yoktur demek mümkündür. Fakat tarihçi için şu ifadeyi kullanmış tam tersine. Tarihçi bunu kendine bir sınırlama getirmeden ele alıp yorumlar demiş. Halbuki tarihçi tam aksine nesnel sınırlar içerisinde kalmak zorunda olduğu için, gerçekleri aktarmak zorunda olduğu için belli bir sınırı vardır demek mümkün. Edebiyatçı ise hem gerçekleri hem de hayali, düşünsel olanı aktarabilir. Bu yüzden cevabımız E olmalıdır çünkü beş numaralı cümlede bilgi yanlışı vardır. Aşağıdaki dizelerden hangisi edebiyatın din ile ilişkisine örnek olarak gösterilemez denilmiş. Hemen bakalım. A seçeneğinde anladığım işi sanat Allah'ı aramakmış denilerek din ile ilişkisinden bahsedildiğini henüz ilk dizeden söyleyebiliriz. B seçeneğine baktığımızda her şey her şey şu tek müjdede yoktur ölüm Allah diyene. Şimdi dikkat edin, Allah vurgusu yapıldı. Dinle ilgili, inançla ilgili bir vurgu yapıldı. C seçeneğinde namaz vurgusu yapılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu da yine edebiyat din ilişkisini örneklendirebilir. D seçeneğine baktığımızda akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader, aldırma böyle gelmiş bu dünya böyle gider denilerek dünya ile ilgili fani bir takım dertler sıralanmıştır. Bu yüzden burada edebiyat din ilişkisinden bahsedemeyiz. Doğrudan cevabımız D olmalıdır. E seçeneğinde de Allah dostu kavramlarından bahsedilmiş. Dolayısıyla burada da edebiyat din ilişkisi vardır. Cevap D. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Nokta nokta döneminde oluşturulan en önemli metinler Göktürk alfabesiyle taşlar üzerine Göktürk kitabelerinden bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla ilk bölüme gelmesi gereken de yine Göktürk ifadesidir, sözcüğüdür.
İkinci bölüme bakalım. Nokta nokta döneminde oluşturulan metinlerin çoğu Manihizm ve Budizm ağırlıklı dini metinlerdir. Bunlar arkadaşlar hangi dönemde Türklerin hayatına giriyor özellikle? Yerleşik hayata geçince, yani Uygur döneminde. Uygur ifadesi gelmeli ikinci bölüme. Üçüncü bölüme bakalım hemen. Nokta nokta döneminde ise metinlere İslam dininin öğretileri girmeye başladığından diyor. Yani yeni girmeye başladığından ifadesini söyleyebiliriz. Ee, ilk, ilklerden bahsediyor. Yani geçiş döneminden bahsediyor. Bu da Karahanlı dönemidir arkadaşlar. Biliyorsunuz topluluk olarak ilk defa Karahanlı döneminde Satuk Buğra Han aracılığıyla toplu olarak İslamiyet'i benimseme söz konusu olmuştur. Bunun etkisiyle de işte Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ü, Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilik'i, Edip Ahmet Yükneki'nin Atabetül Hakaik'i ya da Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet'i ortaya çıkmıştır demek mümkün. Cevabımız bu sıralamada baktığımızda Göktürk, Uygur ve Karahanlı dediğimizde ne olacak arkadaşlar? D olacak. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denilmiş. Hayır, hayal ile yoktur benim işim. Dikkat edin, hayale karşı. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim. Şimdi görmek nedir arkadaşlar? Birincisi gözlem. İkincisi de tabii ki gördüğümüz şey gerçek olan şeydir, inanılan şeydir. Dolayısıyla bir de bu da bizi neye götürür? Gerçekçiliğe götürür arkadaşlar. Gerçekçilik burada devreye girer. Peki gerçekçilik nedir? Realizmdir. Realizm arkadaşlar. O zaman realizm demeliyiz. Cevap C olmalı. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez denilmiş arkadaşlar. Dikkat edelim, söylenemez. Şimdi parçamıza baktığımızda parçamızın tabii ki hani bir edebiyatçı olarak Seyfi Baba'yı görünce şurada doğrudan ve metin tanıdık geldiği için doğrudan Mehmet Akif Ersoy'a ait olan e, bir manzum hikaye olduğunu söyleyebiliriz. Fakat tabii ki bilmesek bile sırf metne bakarak şunu söyleyebilirsiniz. Birincisi dizeler halinde oluşturulmuş. Evet, dizeler var. Şiir gibi bir görüntü var. Fakat şiir değil, nedir? Manzume burada. Manzume karşımızda. Neden manzume? Sanat yönü zayıf olduğu için. Sanat yönü önemsenmediği için. Bu, bu söylenebilir. Bir de öyküleme tekniği kullanıldığı için arkadaşlar hemen manzum hikaye aklımıza gelecek arkadaşlar. Bu açıdan düşünebilirsiniz ve C seçeneğini e, doğrudan eleyebilirsiniz. Söylenebilir yani. Diyaloglar zaten konuşma çizgilerinden ötürü dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Burada rahatlıkla bu söylenebilir. Betimleyici ögeler, mesela en son dizeye bakın. E, yoldan bahsediyor burada. Bir önceki dizeden fark edersiniz. Hem uzun hem de bataktır. Niteleyici sözlere yer verilmiş, betimleyici ifadeler var. Sade açık bir dil kullanılmış, herkes tarafından rahatlıkla anlaşılabilecek bir dil. Fakat teşbih yani benzetme sanatına yer verilmiştir diyemeyiz arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden E olmalıdır.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denilmiş. Arkadaşlar Cumhuriyet dönemi yazarından bahsediyor burada. Kimdir nokta nokta denilmiş. Köy, kasaba, kent gerçeklerini ilk defa toplumcu gerçekçi ve gözlemci bir anlayışla eserlerine yansıtmıştır denilmiş. Bunun dışında en kilit noktaya gelirsek eğer Değirmen, Ses, Yeni Dünya, Sırça Köşk isimli öykü kitaplarından bahsedilmiş arkadaşlar. E, bu özellikle çok kilit bir nokta. Burada toplumcu gerçekçi olması belirleyici bir rol üstleniyor. Tabii ki birçok sanatçının burada e, birçok şeyi gerçekçilik bakış açısıyla verdiğini biliyoruz ama toplumcu gerçekçilerin toplumsal sorunlara dokunduklarını özellikle biliyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine gittiklerini biliyoruz. Reşat Nuri Güntekin'in Sait Faik Abasıyanık ya da Ömer Seyfettin, Memduh Şevket Esendal'ı bu anlamda eleriz zaten. Fakat eserlerle tamamen Sabahattin Ali'ye ulaşabiliriz net bir şekilde. Bununla beraber arkadaşlar sanatçımızın e, Kürk Mantolu Madonna e, isimli bir de romanı vardır. Tabii farklı romanları da vardır yine ama e, bu eseri özellikle ön plana çıkmıştır diyebiliriz. Cevabımız A. Bazı özellikleri verilen bu sanatçı aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Özelliklerimize dikkat edelim. Kısa hikayeleriyle modern Türk hikayeciliğinin kurucusudur. Şimdi bu açıdan baktığımızda burada tabii ki birçok isim olabilir. İşte özellikle işte Ömer Seyfettin mi acaba dedirtebilir bize. Ama ikinci maddede düğüm biraz çözülüyor diyebiliriz. Çehov tarzı burada devreye giriyor. Dolayısıyla Sabahattin Ali, Ömer Seyfettin gibi isimler eleniyor arkadaşlar. Lakabı yerli Çehov'dur. Yani bu anlamda en üst düzeyde bir isim olması açısından Tarık Buğra da burada silinebilir arkadaşlar. Ve kişilerin yine gerçek hayatta karşımıza çıkabilir kişiler olması, toplumsal gerçekçiliğin öncüsü olması gibi ifadelerle e, sanatçımız tanıtılmaya devam ediliyor. Fakat yerli Çehov belirleyici oluyor arkadaşlar. Bu sanatçımız Memduh Şevket Esendal'dır arkadaşlar. E, bu yüzden cevabımız C olmalıdır. Sanatçımızın Mendil Altında, Otlakçı, Kelepir, İhtiyar Çilingir, Hava Parası gibi e, öykü türünde verdiği eserler vardır. Bunun dışında roman türünde de tabii önemli bir isimdir arkadaşlar. Ee, özellikle Ayaşlı ve Kiracıları isimli eseriyle ön plana çıkmaktadır roman türünde de. Cevabımız C olmalıdır. Mani nazım şeklinin biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında bu dizelerle bir mani oluşturulduğunda sıralaması aşağıdakilerden hangisi olur denilmiş. Arkadaşlar şimdi burada tabii ki birincisi seçeneklerin hangi sırada verildiği bizim için çok değerli.
Şimdi burada ne yapacağız mani olarak? A, A, X, A şeklinde oluşturmamız gerekiyor. Kafiye örgüsü bu şekilde çünkü. Şimdi görünürde baktığımızda, görünürde baktığımızda en fazla belki ikinin yeri değişecek gibi görünüyor. Fakat nedir arkadaşlar? Burada seçenekleri de dediğim gibi dikkate alacağız. Örneğin bir, üç, iki, dört de diyebilirdik. Ama bir, üç, iki, dört olmadığı için bunu demeyeceğiz. O zaman ne yapacağız? Kaşların çok dedikçe diyeceğiz. Yani üç numarayı şuraya alacağız. Kaşların çok dedikçe, kirpiğin ok dedikçe, pek mi gönlün büyüdü, sen gibi yok dedikçe. Yani sıralamamız üç, bir, iki ve dört şeklinde olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız da nedir? B diyebiliriz. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş arkadaşlar. Seçeneklere baktık ve şiirimize yöneldik. Nazım birimi dörtlüktür. Zaten dört dizeden oluşuyor. Nazım biçimi koşmadır. on bir hece ölçüsüyle kurulması bizim için yeterlidir arkadaşlar bunu ispatlamamız. on birli olduğu dikkatimizi çekiyor. Zengin uyakla uyaklanmış, yani en az üç tane ses olacak arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Dol, du, sol, du, oldu. Bu kısımda kafiye görülüyor zaten. Burada du'ların görülen geçmiş zaman olması nedeniyle redif olduğu kesin arkadaşlar. Aynı anlam, aynı görev. Soldu'da ise oldu, soldu ve doldu'da ise ollar görünüyor arkadaşlar. İki ses benzerliğinden ötürü ollar ne olacak arkadaşlar? Tam uyak olacak. Tam uyak. Zengin değil. Bu nedenle cevabımız C olmalıdır.